Evet, dört ayaklı minarede tarihi eserlere sahip çıkartırlarken P K K'ya yapılan operasyonu aslında durdurmaya çalışıyorlardı. Ve devamında o hendek operasyonları yapılırken Barış için Akademisyenler Bildirisi'ne imza atan bin küsür akademisyen, bu ülkenin profesörleri, doktorları, doçentleri, sözüm ona ilim insanları vardı. O ilim insanları, arkadaşlara ben atmıştım ee, bildirinin bir üst paragrafından iki satır okuyacak olsak hangi atmosferden bugüne geldik?
Geliyor.
Ve o Barış için Akademisyenler Bildirisi'ne imza atan bin küsur kişi şimdi nerededir? Şu sözcü vesaire, şu kıyametleri kopartırken barış ama silahlar nereye bırakılacak? Silahlar damgalı mı bırakılacak, damgasız mı? Kurşunlar üzerinde mi olacak, altında mı, üstünde mi olacak diyerekten. Su mataralarına da onay var mı yok mu diye kılçıklık çıkartan sözcüye P K K'nın düne kadar izmaritleri Kandil'den topladığına dair algılar oluşturarak övgülerde bulunan Cumhuriyet Gazetesi şimdi diyor ki Lozan'ı tartıştırmayız kardeşim. Şimdi biz neyin peşindeyiz? Silahlar bırakılsın. O Lozan'ın tam ortasında oturan İngiliz'i, Alman'ı vesaire İtalyan'ı, o Avrupa şebekesi, Amerika şebekesi artık amaçlarına ulaşamasın derdindeyiz biz. Sanki P K K'yı Amerika, İngiltere kurmamış gibi bize kalkmışlar Lozan tartışılamaz diye manşet atıp kılçıklık yapıyorlar.
Şunu da biraz bu Barış için Akademisyenler bildirisiydi değil mi?
Evet.
Ne diyormuş? Bu ülkenin akademisyen ve araştırmacıları olarak bu suça ortak olmayacağız. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarını Sur'da, Silvan'da, Nusaybin'de, Cizre'de, Silopi'de ve daha pek çok yerde haftalarca süren sokağa çıkma yasakları altında fiilen açlığa ve susuzluğa mahkum etmekte, yerleşim yerlerine ancak bir savaşta kullanılacak ağır silahlarla saldırarak yaşam hakkı, özgürlük ve güvenlik hakkı, işkence ve kötü muamele yasağı başta olmak üzere anayasa ve taraf olduğu uluslararası sözleşmelerle koruma altına alınmış olan hemen tüm hak ve özgürlükleri ihlal etmektedir. Bu kasıtlı ve planlı kıyım Türkiye'nin kendi hukukunun ve Türkiye'nin taraf olduğu uluslararası anlaşmaların, uluslararası teamül hukukunun ve uluslararası hukukun emredici kurallarının da ağır bir ihlali niteliğindedir.